Civciv sen misin kanka?
Evet.
Aa!
Kanka merhaba.
Merhaba.
Çok iyi lan, merhaba kanka.
Evet.
<laughs> Evet.
Soundpad basıyor galiba kanka.
Aynen Soundpad gibi.
<laughs> Evet.
Tek tek şeyleri kopyalamış.
Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Bu kadar.
Evet.
Komplike bir şey sor. Mümkün değil, cevap veremez.
Kanka üç artı iki kaç? Şimdi diyordur beşinci videomuza falan.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Koparttı. Her evet sesini kopyalamış. Evet.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bir kere şey desene. Astra Chamber karışık bir şeyler. Bizim takımı say komple. Gerçek sen.
Bu line-up böyle.
Hayır.
Peki. Ben ben de böyle konuşacağım artık. Peki.
Bekledim Hususi, bekle bir dakika.
Ya siktir et bu evet der.
Nice oğlum.
Boş ver.
Evet.
Evet.
Aa, Blaze'e bak. Nice lan, helal.
Teşekkürler.
Bana bir tane drop atar mısın Chamber? Hayır.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Mesela bak.
<laughs>
<laughs> Bir daha bas, bir daha bas lütfen.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Oğlum.
Kanka bunları klip alıyorum, muhteşemsin ya. Koparttın beni akşam akşam.
Teşekkürler.
Longa bir tane geliyor.
Chamber elindeki silah söylesene.
Şerif.
Aa, gerçeksin lan. Gerçek misin lan harbi?
Evet.
Ay, çok iyi lan.
So close.
One enemy remaining.
Oy.
Spike down A. One.
Helal abi. Giriyorlar be.
Spike planted.
You will not kill my ally.
Okay, I guess. I think they're.
Can you like just molly it? Yeah.
Wait, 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 wait.
Yeah.
Sorry, sorry.
Oh my goodness, one hookah, man. Crazy
I told you not to go hookah.
One's behind. One more hookah.
Yeah, it's my mate.
City, city, city.
Inside, back
I killed him. I killed him.
Spike down.
Hookah.
One enemy remaining.
Could be a hookah. Hookah.
Wait for me.
There's one more.
One more. What is this?
Guys, the fuck are you doing? Go
I'm stuck.
Say.
No, no chamber.
Will not kill my ally.
One enemy remaining.
Easy.
Minus hundred. Minus hundred on Jet. One short. One is on site, one short.
One enemy remaining.
Last on site. fifty H P. No.
Yine mi bu? Oğlum şeyi Piper var ya, line istiyor, line ondan hep B'ye.
One enemy remaining.
Stay down.